on Ağustos'ta Şok Market'teyiz arkadaşlar. Kırtasiye T V'den selamlar. on Ağustos iki bin yirmi dördün kataloğu geldi. Sıcağı sıcağına anında her şeyi Kırtasiye T V'de yayınlıyoruz arkadaşlar. Sizlerin desteği önemli. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, topluluk sayfamıza katkılarınızı bekliyoruz. Solar mum efektli meşale geliyor arkadaşlar. elli renkli elli led dekoratif aydınlatma geliyor arkadaşlar. Bahçe lambası yeniden solar aydınlatmalı. Bu ürünlerin hepsi on Ağustos iki bin yirmi dörtte Şok Market'te arkadaşlar. Çok amaçlı dört kaplı raf geliyor. Ahşap basamak geliyor arkadaşlar. üç katlı ayakkabılık geliyor. Bunların hepsi takım. Hepsi arkadaşlar bej renginde mükemmel bir kombin yapabilirsiniz. Hot Wheels'ın şehir başlangıç setleri üç yüz yetmiş dokuz liradan satılacak arkadaşlar. Bir de en son ikili çekmeceli rafı da söyleyelim. dört yüz doksan dokuz liradan satışa sunulacak bu ürünlerin hepsi peşin fiyatına altı taksitte. on Ağustos iki bin yirmi dörtte devam ediyoruz. Taşıyıcı tırlar Hot Wheels yeniden devam ediyor arkadaşlar. Büyük ihtimal Hot Wheels ve Barbie haftası on Ağustos iki bin yirmi dört günü Şok Market'te yaşanacak arkadaşlar. Barbie ve Hot Wheels temalı oyun hamurları gelecek altmış dokuz doksan beş. Bunun fiyatı gayet güzel. Şehir, şehir temalı fırlatma seti geliyor. Hayvan dostu oyun seti var arkadaşlar. Barbie kariyer bebekleri gelecek. iki yüz otuz dokuz liradan arkadaşlar. Doktor olabilir, avukat olabilir. Barbie kariyer bebekleri Şok Market'te. Ahşap aynamız var. Ahşap as-, askılığımız gelecek. Ahşap bir de mumumuz var arkadaşlar. Şimdi ahşap mumluk biraz saçma olmuş. En basiti mum yandı, bitti. Sonuna geldiği zaman inşallah orada bir güzellik vardır. Ateşi önleyecek bir, e, levha vardır inşallah. Şimdi geldi aklıma, söylemek istedim. Kırtasiye T V olarak her şeyi düşünmek zorundayız arkadaşlar. Ve kasaya geldiğimizde süper indirimlerden gözümüze çarpan Torku. Torku bana da altmış liraya düşüyor arkadaşlar. Hemen geçelim diğer sayfamıza. iPhone on bir için video hazırlamıştım. Onu karta bırakıyorum. E, videonun sonunda karta ulaşabilirsiniz. yirmi üç bin altı yüz doksan dokuz lira Samsung elli beş inç, altmış beş inç ise yirmi altı bin dokuz yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Xiaomi'nin dört K ikinci nesil Android Box'ı iki bin doksan dokuz lira. Fiyatı gayet güzel. Beğenebilirsiniz arkadaşlar bunu. yüz kırk dokuz adet gelecek arkadaşlar. yüz kırk dokuz adet gelecek Xiaomi dört K Android T V kutusu arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi şok ekstra ürünler ücretsiz kargo ile evlerimize teslim. Mini buzdolabımız var altı bin yüz doksan dokuz liraya arkadaşlar.
Samsung çamaşır makinesi, Hoover kurutma makinesi, Samsung çamaşır makinesi yeniden bu hafta Şok Market'te arkadaşlar. PlayStation olmazsa olmazımız PlayStation beş her zaman olduğu gibi bir terabayt dijital konsol yirmi bin dört yüz doksan dokuz liraya Şok Market'te arkadaşlar. Fiyatı gayet güzel. Bundan iki yüz altmış beş adet gelecek. PlayStation beş bir terabayt dijital konsol iki yüz altmış beş adet gelecek arkadaşlar. yirmi bin dört yüz doksan dokuz liralık fiyatımız var. Bu fiyat ne olacak? altıya bölünecek arkadaşlar. Hemen devam edelim. Evlerimize yatakları değiştirmenin tam vakti. Tek kişilik yatak iki bin yüz doksan dokuz lira. Sünger yatak bin sekiz yüz doksan dokuz lira. Çift kişilik yatağımız dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Yeniden çift kişilik yatak arkadaşlar üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Güzel ürünler var. Detaylı bir şekilde inceleyin arkadaşlar. Mila katlanabilir uzanma minderi bin dokuz yüz doksan dokuz lira. iki yıl garantimiz var. Yatak olabilen koltuğumuz bu hafta olmazsa olmaz dedirtecek türden arkadaşlar. üç bin dokuz yüz üç bin üç yüz doksan dokuz lira. Bebek yatağı iki çeşitli gelecek arkadaşlar. yetmiş, yüz on, on, bir de altmış, yüz yirmi, on ölçülerinde arkadaşlar. bin doksan dokuz ve dokuz yüz doksan dokuz liralık fiyatlarıyla. Kataloğumuz bu kadar arkadaşlar. on Ağustos iki bin yirmi dört kataloğunu sonlandırdık. Beğenilerde, yorumlarda, topluluk sayfamıza buluşalım. Teşekkürler.